Evet arkadaşlar, merhaba, ben Serbest Gamer'dan Kıvanç. Bugün sizlerle bir eşek şakası yapacağım. Doğan Toprak ve Eren'e, hangisi arkaya oturursa. Bunların içine diş macunu sürdüm. Onlara bunu yedireceğim ve bam. Şakası. Ve bunu yiyen de benim. Bakın bunun burası böyle oldu. Sileceğim ve yedireceğim. Evet arkadaşlar, servisi <coughs> biniyorum, oraya temizledim. Bakalım diş macunu kurabiye yiyecekler mi? Evet arkadaşlar merhaba, bugün hızlı yeme yarışı yapacağız.
Var. Evini geç.
Arkadaşlar
Sen Allah. Lan ben
Diş macunu nasıl?
Ay.
Arkadaşlar espri bitti. Görüşürüz.
Vallahi.